Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltılarda çok sevilen kıymalı sigara böreği tarifiyle geldim karşınıza. Bunun için gerekenler üç adet orta boy soğanlarım var. Onları güzelce ince ince doğradım. Ve bir tabağımıza yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ayçiçek yağı. Ve soğanlarımı pembeleşene kadar kavuruyorum. Soğanlarım pembeleştikten sonra iki yüz gram kıymam var. Kıymamı da ilave ediyorum. bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da e, biber salçası ilave ediyorum. Biber salçası gerçekten çok güzel bir lezzet, lezzet katıyor. bir iki dakikada kavurduktan sonra ocaktan alıyorum. Bunun için dört adet yufkam var. Yufkamı sekiz parçaya bölüyorum. Ve ufak bir kaseye su alıyorum uçlarını ıslatmak için. Ve kıymamdan koyuyorum ve sıkı bir şekilde sarıyorum. Eğer sıkı sardığım zaman daha lezzetli oluyor, daha kıtır kıtır oluyor. Boş sardığım zaman e, yufka yağ çekiyor. Eğer sıkı sararsak e, yağını çekmez. Çok az yağlı olur. Yufkalarımı sardım hepsini. Yarım su bardağı sıvı yağında kızartıyorum. Ee, orta ateşten daha biraz daha kısık ateşte. Yavaş kızarttığımız zaman e, daha kıtır kıtır oluyor. Daha lezzetli hale geliyor. Hızlı pişirdiğimiz yuf, e, sigara börekleri çok yumuşak olur. Yumuşak olduğu zaman lezzeti güzel olmaz. Çok da lezzetli oldu. Çok da yağ az ve çok da güzel. Teşekkür.